Merhaba arkadaşlar. Bitcoin'de acil durum videosu adı altında paylaşmak istedim. Ee, dün söylediklerimiz gerçekleşti. Dünkü videomu izleyenler şurada bir daralma olduğunu ve iki saatlik mumlarda daralmadan sonra bir trend başlayabileceğini söylemiştim ben videoda. Ee, dün gece Twitter'da da paylaştım. iki saatlik mumlarda Bollinger Bandı'nda bir daralma görülüyor. Yarın yukarı ya da aşağı yönlü keskin bir hareket olabilir. O yüzden takip edin dedim. Ee, dediğimiz gibi de oldu. kırk dokuz bin seviyelerinden hızlı bir şekilde kırk dört bin seviyelerine kadar indi. Aynı şekilde dün videomuzda bakın ne demişim. Böyle bir yatay seyirde daralacak. Daraldıktan sonra tekrar bir trend başlatabilir. Yukarıya yönlü de olabilir, aşağıya da yönlü de olabilir. O yüzden destek ve direnç seviyelerine önem vereceğiz arkadaşlar. O yüzden bunları ben buraya belirttim. Ana trend çizgimiz mavi trend çizgisi. Dediğim gibi destek ve direnç seviyelerine önem vereceğiz dedik arkadaşlar. O yüzden destek ve direnç seviyeleri arasında işlem yapacağız. Bakın şimdi burada bir genişleme var. Peki bundan sonra ne olacak? Ne olabilir? Bugün gün içinde en azından ne olabilir? Şu an toparlanmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu direnci kıramazsa tekrar inebilir. E, yani takip edeceğimiz ilk direnç kırk yedi bin seviyeleri, yaklaşık kırk altı bin dokuz yüz dolar seviyeleri. Buradan tepki alamazsa tekrar inebilir ve bu defa kırk üç bin seviyelerine kadar inebilir. E, Bollinger Bandı'nda iki saatlik için söylüyorum şu an. Çünkü günlük e, bazda bakıyoruz. Yani şöyle bakıyoruz. Bugün için bakıyoruz bu videoda. O yüzden iki saatlik mumlar yeterli arkadaşlar. E, burada bakın bir genişleme olmuş ancak e, bu kadar bir genişleme yok. Ya da şuradaki kadar, şurada zaten büyük bir düzeltme gelmemiş. Mesela şuradaki kadar bir genişleme yok. O yüzden biraz daha düşme hakkı var Bollinger'a göre. E, takipte kalacağız şu destek direnç noktaları arasında. Eğer şu direnci kırarsa kırk sekiz bin yedi yüz seviyelerine kadar gidebilir arkadaşlar. Yani işlem alıp veya satmak isteyen, almak veya satmak isteyenler neyi takip edecek? Buradaki direnci kırarsa, üzerine tutunabilirse şuraya kadar çıkar deyip stopla alım yapabilir. Ya da elinde var, neyi bekleyecek? Dirence vurmasını bekleyecek. Dirence vurduktan sonra olumsuz kırmızı bir mum yakarsa elden çıkarmakta fayda var. Çünkü düşüş gelir. Daha sonra alttan tekrar alış yapılabilir ve ondan sonra ortalama düşürülebilir diyorum arkadaşlar. Yani bugün için benim beklediğim kısmen biraz daha düşüş gelebilir. Eğer bu direnci kıramazsa biraz daha düşüş gelebilir şu desteğe kadar. Ancak Bollinger genişledikten sonra e, yani gece vakitlerinde artık bir yatay seyir bekliyorum. Yani mum nerede olur? Mesela gece vakitlerinde şuralarda olduğunu düşünürsek şöyle yatay bir seyir alması lazım. Çünkü Bollinger genişledi. Ama dediğim gibi şuraya kadar iniş yapabilir. Daha sonra şöyle bir hareket yapabilir. Bunları takip edeceğiz diyorum arkadaşlar. E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Panik satışları yapmayın. Destek ve direnç noktaları arasında işlem görün. Bakın trend çizgimizden uzaklaştı. İyice uzaklaştı. Bitcoin için bu kötü bir durum.
Ee, artık toparlanması gerekli, yoksa trend çizgisini artık çok bozacak. Artık şuralarda, şu bölgelerde gidip gelmek zorunda kalacak arkadaşlar. Yani bir yükseliş beklemeyeceğiz. Önemli bir yükseliş çünkü trend çizgisinden çok uzak. Destek ve direnç noktaları arasında işlem yapacağız. Altcoin'lerde de destek ve direnç noktalarını paylaşıyorum. Videoları izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.